Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel bir kek yapacağız. Bunun için dört adet yumurtam var. Karıştırma kabına aldım. Üzerine bir su bardağı şeker ekleyip mikserle çırpıyorum. altı yedi dakika mikserle çırptıktan sonra sıvı yağını, sütünü ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Sütün yarısını ekledim. Ee, birazını daha sonra ekleyeceğim. Bu sırada fırınınızı açın, ısınsın. Sıcak fırında pişireceğiz kekimizi. Vanilyasını da ekliyorum. Paket halindeki vanilyayı kullanabilirsiniz. iki su bardağı ununu eleyerek ekliyorum. Yine her zaman kullandığım ölçü bardaklarını kullandım. Şöyle ben size tekrar göstereyim. üç yemek kaşığı kakao. Toz malzemeleri eleyerek ekliyorum. Ve bir adet kabartma tozu. iki parti de ekleyeceğim. Bir, önce bir karıştırayım. Sonrasında tekrar ilave ederek karıştıracağım. Bu yarım bıraktığımız sütü de ekliyorum. Kek harcımı kek kalıbına yerleştiriyorum. Ve kekimi sıcak fırında yüz yetmiş beş derecede pişireceğim. Ve kekimi sıcak fırında yüz yetmiş beş derecede pişireceğim. Kekim pişti. Benim fırınımda yaklaşık on yedi dakikada pişti. Yine fırından çıkarmadan önce mutlaka bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Kürdanınız temiz çıkarsa fırından çıkartabilirsiniz. Biraz ılık hale gelsin, sonrasında kalıptan çıkartalım.
Kekimiz hazır. Şimdi üzerlerine krema hazırlayacağız. Kreması için de burada elli gram beyaz çikolatam var. Bunu benmari usulü eriteceğim. E, labne peyniri ve kremayla karıştıracağım. Muhteşem bir krema hazırlayacağız. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı kadar kremamdan, e, beyaz çikolatamın içerisine ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Burada da suyu alınmış iki yemek kaşığı labne peyniri var. Yaklaşık yüz, e, gram kadar. Üzerine iki yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Şöyle. Mikserle çırpacağım. Bakın şöyle koyu bir kıvam olduktan sonra mikserimi kaldırıyorum. iki yemek kaşığı Hindistan cevizi ekledim. Ve biraz önce benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolata ve krema, yani ganajımızı da ekliyorum. Bakın soğumuş durumda şu anda. Sıcak olursa kremanızı eritir, mutlaka soğumasını bekleyin. Şöyle spatulamla güzelce karıştırıyorum. Ve kremamız hazır. Muhteşem bir krema. Benim de çok sevdiğim kremalardan bir tanesi. Mutlaka deneyin. Hazırlamış olduğum kremayı boşluklara yerleştiriyorum. Sos gezdiriyorum. Bu sosları sevdiğiniz bir sosu kullanabilirsiniz. Kekiyle, kremasıyla muhteşem bir, e, pasta. Umarım deneme şansınız da olur. Eminim çok seveceksiniz. Şöyle de üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.